<laughs> Derin ne yapıyorsun? Sana bir oyunum var. Derin sana bir oyun teklifiyle geldim. Arkadaşlar elimde rengarenk bonibonlar var. Şimdi Derin ne yapacaksın biliyor musun? Sen ağzını açacaksın. Aa yapacaksın. Ben de bu bonibonlardan ağzına atmaya çalışacağım. Anlaşıldı mı? Başlayalım mı oyunumuza? Vermiyorum, ağzına atacağım. Hadi başlayalım. <laughs> Aç bakayım ağzını. <laughs> Başlıyoruz. Şimdi bu bonibonları buraya boşaltalım.
Yaptım.
Evet. Şu kapağı da şöyle koyalım.
Ama pembe.
Aldım.
Bebeği.
Otur bakalım Derinci.
Bebeği, bebeği.
Tamam, bir pembe bebek dursun. Hadi otur bakalım oraya. Ağzını aç bakalım. Hangi renkten başlayalım?
Pembe.
Pembeden başlayalım. Aç bakalım ağzını. <laughs> Girmedi. Tekrardan aç bakalım ağzını. Yine girmedi Derin ya. Şimdi dur, ben de mavi. Bence mavi girecek Derin. Aç bakalım ağzını. Aç. <laughs> Mavi girdi. Şimdi hangi renk? Sarı. Sarıyı atıyoruz arkadaşlar Derin'e. 1, 2, 3. Hazır mısın? 1, 2, 3. Hop. Hop. Hoppa. Aha. Sarı da girdi. Şimdi yeşil atıyoruz arkadaşlar. Aç bakalım ağzını. Bekle. 1, 2, 3.
1, 2,
Aç ağzını. Aç. Aa. Aa, bunu da attım ben, süper. Şimdi de turuncu gelsin bakalım. Aç bakalım ağzını. Hazır mısın? 1, 2, aç ağzını kocaman. 3. Ay, bunu atamadım, buraya geldi. Tekrardan aç. Aa, kocaman ha. <laughs> Tekrardan aç, atamadım. <laughs> Dur tekrar şuradan alayım. Aç ağzını. Aa. Aa. <laughs> Yine atamadım ya, bu ne? Bu son kez. Başka renk. Hop. Oley! Attım bu sefer Derin. Şimdi arkadaşlar pembeden başlayalım tekrardan. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel. Uzanamazsın, düşersin. Arkadaşlar Derin nereye çıktı bakar mısınız? Ta buraya geliyor. Gelme. Gelme. <laughs> Derin ne yaptın? Derin oyun oynuyorduk. Bonibonları düşürdün Derin. Oh, bir tane alamamışsın Derin. Başka var mı? Evet. 3 tane bende var. Sende kaç tane var? Ya sen oyunu neden bozdun Derin? Aç bakalım. Şimdi tekrardan. Ya ağzındaki arkadaşlar ağzının içine bonibonları doldurdu, görüyor musunuz? Hain domdom. Hain bu kız. Bütün bonibonları aldı yedi. Biz oyun oynuyorduk seninle. Bakar mısınız arkadaşlar, burada da bırak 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 kurbağa oyunumuz var. Kurbağa oyunumuzu da zaten bozdu da gitti. Sonra geldi bu alışveriş arabasının içine girdi. Orada da pizzalar var. Pizza krakerleri de yedi. Bebişin ayaklarını da boyamış, gördünüz mü?
Derin bir de arkadaşlar şu tahtası var. Tahtasına da ne yapmış gördünüz mü? Kaka yapmış. Kaka resmi çizmiş oraya da. <laughs> Şapşal Derin. Çize çize onu mu çizdin? Şapşik Derin. Ağzına bir de kraker atmış arkadaşlar, gördünüz mü? Aç bakalım. Aç bakalım, pembe geliyor. Bu sefer de sığacak mı? 1, 2, 3. <laughs> Saçına geldi. <laughs> 1, turuncu geliyor. 2, aç ağzını. Orange. 3, o da gelmedi. Tekrardan aç bakalım. 1, 2. Kız açsana ağzını. Allah iyiliğini versin Derin. Kız Derin saçına. Derin. Ay kıl geldi Derin yerden ya. Yeşil atalım, yeşili. Yine geliyor canavar buraya. Hayır, canavar alamazsın. Canavar. Canavar, bir tanesi benim. Oh. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bakın ne yapacağım ben şimdi Derin'e. Ver bunu Derin. Bakın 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 şimdi bakın. Bu kapağı ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın şöyle koyuyoruz. Şunu şuraya koyuyoruz. Derine sıkıyoruz. <laughs> Hadi sen de yap bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Derin son kez sıksın. Bakalım o nasıl sıkacak, sıkabilecek mi? Ters taktım, ters ters. Şapşal. Çevir şapşik Derin. <laughs>